Merhabalar değerli kombi kullanıcıları. Bir kombi bakımında yine sizlerle birlikteyiz. Değerli kombi kullanıcıları, bugünkü kombi bakımımız Vaillant V U W Kombi. Kombimizin, Vaillant kombimizin genel bir bakımını yapacağız değerli kombi kullanıcıları. İşte genleşme tankına bir bar hava vuracağız. Bunun yanında değerli kombi kullanıcıları işte pompamızı kontrol edeceğiz. Sıcak suda plakayı, e, esenjörü test ettik. Sıcak su e, test ettik. Plakada biraz e, doluluk oranı yüksek. Şimdi idare eder. İleriki zamanda sıkıntı yaşarsa sıcak suda plaka esenjörü değişimini sağlayacağız. İşte yanma odasını temizleyeceğiz e, değerli kombi kullanıcıları. Fanı yıkadık. Fanı yerine takacağız. Fanda bayağı bir sıkıntı vardı. Bayağı kirliydi. Fanı temizledik şu an. E, temizleyeceğiz tekrar. Yağlayacağız. E, kuruladıktan sonra fanımızı takacağız. Kombinin işte içerisinde elektrik, gaz veya su kaçakları var mı? Onların testini yaptıktan sonra kombimizin montajını tekrar yapacağız. Toparlayacağız. Test edip çalıştırıp kombi kullanıcısı kesinlikle yılda bir kez kombi bakımı, yılda bir kez ise petek temizliğinizi ihmal etmeyiniz. Değerli kombi kullanıcıları, kesinlikle yılda bir kez kombi bakımı, yılda bir kez ise petek temizliği kesinlikle yaptırınız. Kombi bakımları yapılmadığı zaman veya petek temizliği yapılmadığı zaman çok büyük sıkıntılarla karşılaşabiliyorsunuz. Kombinizin içerisindeki birçok önemli parçada çok büyük sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Kesinlikle değerli kombi kullanıcıları yılda bir kez kombi bakımı, yılda bir kez ise peteklerinizin temizliğini kesinlikle yaptınız. Çünkü peteklerin içerisinde bulunan tortu, kireç, çamur kombinin içerisinde bulunan devir daim pompasına zarar verebiliyor. Üç yollu grubuna zarar verebiliyor. Ana kazanda sıkıntı yaratabiliyor. Artı plaka esenjörde sıkıntı olabiliyor. Kesinlikle değerli kombi kullanıcıları kombi bakımlarınızı ihmal etmeyiniz. Allah esirgesin. Kombi içerisinde doğalgaz var, elektrik var, su var. Üç tane zıt birbirine olan, yani üç tane zıt malzeme, Allah esirgesin bir kaçak olsa, doğalgaz kaçağı örnek veriyorum içerisinde veya e, su kaçağı olsa, elektrik kaçağı olsa çok büyük sıkıntılarla karşılaşabiliyorsunuz.
Çünkü patlayıcı malzeme değerli kardeşlerim. En azından yılda bir kombi bakımları yapılırsa gelen kombi teknisyen arkadaşımız da kombinin içerisinde bulunan işte gaz kaçağı var mı? İşte sıcak suda veya ne bileyim örnek veriyorum su kaçağı var mı? İşte elektrik aksamında bir kaçak var mı? Yılda bir bakımları yapılması gerekiyor. Aynı araba gibi düşün değerli kardeşlerim. Mesela örnek veriyorum. Biz tatile çıktığımız zaman genel olarak arabanın bakımını yapmadan uzun yola çıkamıyoruz. Çünkü araba bize uzun yolda çok büyük sıkıntılar yaratabiliyor. Bunu da aynı kesinlikle örnek veriyorum. Bunun sezonunda, kombinin sezonu genelde tamam yazın sıcak su kullanabiliyoruz ama en ağırlıklı dönem kış bu aylarda. Bu aylarda da bu kombiden faydalanmak için kombiden çok büyük e, tasarruf artı doğalgazdan da tasarruf edebiliyorsunuz. Artı ne bileyim kombinin ömrünü uzatıyorsunuz bakım yaptırırsanız. Bakım yapıldığı zaman da ne oluyor? Kombi verimli çalışıyor. Peteklerinizi de verimli ısıtabiliyor. Yani tabii karşılıklı. Sadece kombi bakımı mı gerekli? Hayır, kesinlikle. Petek temizliği de gerekli. Petek temizliği yaptırırsanız da ne oluyor? Kombi rahat çalışıyor. Devir daimi rahat yapıyor. Kombi içerisinde bulunan devir daim pompası. Kombi içerisinde rahatlıkla dönme yapıyor. Örnek veriyorum. İlk petek ve örnek veriyorum son petek aynı şekilde rahatlıkla ısınabiliyor. Kesinlikle değerli kombi kullanıcıları kombi bakımlarınızı, petek temizliğinizi kış dönemi girmeden bakımlarınızı yaptırın. Hala bunu ama mecbur bu çalışacak değil mi motor? Bunu, bunu soğuğa bir alt bana verme şansınız var mı abi?
Abi soğuğa al. Soğukta zaten. Şu an soğukta.
Bu soğukta mı? Soğukta değil mi? Tamam.
Şu an soğuk.
Tamam. Tamam abi.
Abi çay içtin mi? Çay fazla içtin mi?
İç, içeceğim abi. İçeceğim ya. Bir bardak çay içerim abi canım abi.
Hayır. Abime de bir çay ver.
Heh.
Al canım. Şurada.
Baba. Baba. Baba, ben de gelip bakabilir miyim?
Yok kızım, bir şey yok burada, git yürü. Pis buralar, yürü hadi. Geliyorum ben de, yürü hadi.
Değerli kombi kullanıcıları, bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.